Piyasa hattı kaldığı yerden devam ediyor. Bu bölümde İş Yatırım Ekonomisti Dağlar Özkan yayınımızda olacak. Dağlar Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Şimdi yılın o zamanı geldi desem yalan yanlış olmayacaktır. Önümüzdeki pazartesi günü enflasyon datasını takip edeceğiz ki e, bu ayın, Temmuz ayının datasında da bir hızlanma da olduğu merak ediliyor, tahmin ediliyor daha doğrusu. Şimdi dün gelen kararla birlikte aslında ben fikrinizi sormak istiyorum. Çünkü doğalgaz zammı ve enflasyon beklentilerini değiştirecek mi, ne ölçüde değiştirecek? Çünkü bu aydaki hızlanma rakamında da bu e, olası zamların etkilerinin de konuşulduğu bir aslında rakam olması muhtemeldi. Şimdi ilk önce sizin beklentinizi bir sormak istiyorum dünkü karardan önce. Bir de dünkü kararla birlikte bunun işte yansımaları ne kadar e, tahminlerde bir sapma yaratır, bir de o kısmı sor- sormak istiyorum.
Benim tahminim yüzde üç virgül kırk beş aylık enflasyon rakamı. E, piyasa ortalaması da aslında bu rakama yakın, birazcık daha altında. E, Merkez Bankası'nın piyasa katılımcı anketi biraz daha önce yayınlanmıştı piyasa ekonomistlerinin ortalama beklentilerine göre. Orada iki nokta sekiz gibi bir rakam vardı ama o pek gerçekçi gözükmüyor. Yani, e, muhtemelen hani üç buçuk civarı bir rakam gelecek. E, yıllık rakamında buna paralel altmış iki virgül bire gerilemesini bekliyorum. E, İlk defa bileşiklenmiş politika faizi, belki basit yüzde elli seviyesi değil ama yüzde altmış dört civarına denk gelen haftalık bileşiklenmiş politika faizi yıllık enflasyonu geçiyor olacak iki puanla da olsa. Ee, burada hani tahminim üzerinde işte gıda, tü, Türk İş'in mutfak enflasyon verisi biraz aşağı yönlü risk oluşturuyor. Bir buçuk civarında geldi. Benimki daha yüksekti. Diğer yandan İstanbul Ticaret Odası'nın İstanbul enflasyonu beklediğimden biraz yüksek, e, seviyede gelmiş. E, yani bunların, e, total etkisi tam ne olur şu an kestiremiyorum ama hani üç buçuk civarı bir aylık rakam mantıklı gözüküyor. Çekirdek enflasyon biraz daha düşük olacak, e, Temmuz rakamında. Hani o, o, o kadar bozulmamış olacak ki Merkez Bankası da, e, buna dair bir sinyal vermişti P P K metninde. E, şimdi doğalgaz zammının etkisi kabaca bir puan. Belki dolaylı etkileri sıfır bir, sıfır iki puan olur. bir nokta iki puan toplam etkisi olur önümüzdeki altı yedi ayda. E, bu benim ta-, yıl sonu enflasyon tahminimi değiştirmedi. yüzde kırk dört o hala.
Hı hı.
Biraz zaten muhafaza-, bir puan kadar piyasadan daha muhafazakardık. Hani bir puanlık bir doğalgaz etkisini, e, yansıttığımızda hani tahminimizde değişikliğe gitme, e, gereği pek görmüyoruz. Yani riski biraz aşağı yönlü görüyorduk kur tarafındaki, nominal kur tarafındaki istikrardan ötürü. Yani dolayısıyla yıl sonu tahminimi ben değiştirmedim. Yani yüzde kırk dörtlük bir enflasyon tutturulabilir. Hatta belki hani bir puan daha düşük bile olabilir.
Peki. Bir taraftan da şimdi doğalgaz beklentileri, zam beklentileri, enflasyon beklentilerini konuştuk. Bir taraftan da ekonomi yönetimi özellikle K K M'den çıkış konusunda da adımlar atmaya devam ediyor. Az önce hatta rakam geldi, kırk dokuz nokta yedi milyarlık T L'lik düşüşle bir nokta seksen üç trilyon T L'ye gevşedi. Dün de atılan adımları siz de takip etmişsinizdir. Bu stopaj konusunda yüzde beş ila yedi buçuk arasında bir stopaj geldi. altı ila bir yıl vade arasında değişken olmak üzere. Şimdi bunun da etkisini soracağım. Acaba ekonomi yönetimi bir taraftan da e, kur korumalı mevduattan bu çıkışın hızlandırılması yönünde atılan adımları yeterli buluyor musunuz? Ve bu özellikle atılan adımların bu şu dönemdeki politikalarla birlikte etkisi sizce nasıl olacak?
Bu son atılan stopaj adımıyla K K M'de kalmamak için, doğrudan T L varlıklara yönelmek için birçok zaten gerekçe vardı.
Hı hı.
Bir gerekçe daha eklenmiş oldu ama hani genel hikayenin para politikasına güven, sıkı para politikasının sürdürülmesi gibi konularla alakalı olduğunu düşünüyorum. Yani Merkez Bankası acele etmeden faiz indirimini enflasyonda iyice net bir düşüş görene kadar erteleyerek sürdürürse ve piyasada buna güvenirse zaten K K M zamanla belki bir yılda, belki bir buçuk yılda yok olmaya mahkum diye düşünüyorum. Bu tarz adımlar da birazcık daha hızlandırabilir ama yani çok büyük bir etkisini beklemem. Eğer Eylül ayında mesela erken bir faiz indirimi gelirse bu bazı yatırımcı tiplerinde eyvah yeniden kur tarafında bir yükseliş olacak şeklinde bir beklenti oluşturabilir ve bu durumda bir talep yaratabilir K K M'ye yeniden.
Hı hı.
Ama hani benim beklentim böyle bir adım atılmayacağı. Hani Kasım'dan önce faiz indirimi beklemiyorum. Merkez Bankası'nın genel anlamda dikkatli bir politika güdeceğine inanıyorum. E, bu sebeple hani e, K K M'nin de önümüzdeki işte bir yılın içerisinde eritmenin çok zor olmayacağına inanıyorum.
Peki e, Kasım'dan önce beklemiyorum dediniz. Belki hatta şunu da söylemek lazım. Eylül ayı gibi olası faiz indirimlerinin prematüre de olabileceği de çokça konuşuluyor piyasada. Hatta Cevdet Akçay da buna son noktayı koydu, belki de gündemimizde de yok dedi. Yine de bazı yabancı kurumlardan işte politika faizinin yüz ila iki yüz elli baz puan indirilebileceği yönünde beklentiler var yıl sonuna doğru. Az önce dediğiniz o Eylül'de olabilecek erken faiz indirimi ama yine de Kasım'da ya da Aralık'ta olması halinde bile kurda bir hareket oluşabilir mi sizce? Böyle bir risk var mı ya da bu normal mi karşılanmalı?
Ol-, olması normal karşılanmalı. Yani belki piyasa indirim ön ilk başta biraz fazla tepki verebilir. Ama her halükarda cari enflasyona ve enflasyon beklentilerine göre iyi kötü bir reel faiz sunulduğu senaryoda hani çok büyük bir kontrolden çıkan bir kur eğilimi beklememek lazım. Dolayısıyla stand, vadesiz döviz yatırımının yine çekici olmayacağını ve T L faiz getirisinin altında kalacağını düşünüyorum. Ama hani Eylül'den itibaren belki kış aylarında e, kurun birazcık daha hızlanmasını bekleyebiliriz. Ki ekonomi yönetiminde e, yani uzun bir süre e, reel değerlenen T L'den sonra hani bir miktar enflasyona daha yakın bir artış seyreden bir kuru o kadar da problem olarak görmeyecektir. Hani kontrolden çıkmadığı sürece doğal karşılamak lazım. E, o dönemde bazı piyasa oyuncuları bir miktar speküle edebilir işte kur artacak, döviz alın diye ama e, ve bu bunu bundan bunun sonucu olarak bir miktar K K M ya da döviz varlığı sınırlı bir yönelim olabilir. Ama ben hani bunun genel resmi bozacak boyutta olmayacağını ve kalıcı da olmayacağını düşünüyorum. Yani ortada girişilmiş e, T L'yi ve T L varlıkları savunacak bir para politikası var. E, bunun da biraz daha ömrü var. Yani e, bu kış çok erken olur e, buradan çark etmek için.
Hı hı.
E, sanmıyorum yani olumsuz bir senaryo oluşturacak.
Peki Dağlar Bey, şunu da sormak istiyorum size. Tabii biz bir taraftan da yabancı ilgisini takip ediyoruz. Bu yabancı ilgisini de sadece işte e, hisse senetlerinde değil, tahvillerde, işte tüm sabit getirili enstrümanlarda, carry'de, sadece belki faizde, parada, her aslında tüm varlıklarda takip ediyoruz. Şimdi sormak istiyorum, bu hisseye olan tarafta daha çok az geldiğini biliyoruz ama yabancılar ne tarafa gidiyor sizce? Şu anda nerede daha çok konuşlanıyorlar ve bunun sebebi nedir?
Şimdi önümüzdeki dakikalarda bir önceki haftanın verisi açıklanacak yabancı para akımları açısından ama iki önceki haftanın verisinde devlet tahvilinden çıkıp Eurobond'a girmişlerdi ama Eurobond ihracı olduğu için böyle bir eğilim olduğunu tahmin ediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yoksa genel eğilimi yabancıların şey hikayesine inanıyorlar yani lira getirisinin yüksek olacağına, carry trade getirilerinin kuvvetli seyredeceğine, T L varlıkların özellikle kısa vadeli borçlanma araçları tarafında riskini almaya daha eğilimliler. Devlet tahvili e, alımları çok kuvvetliydi geçtiğimiz haftalarda. Hani son dört haftada biraz daha oynaklık seyretti bu ama önümüzdeki de dönemde devlet tahviline, Ö S T'ye talebin yine güçlü olacağına inanıyorum. Bunun dışında hisse senedi için biraz daha Eylül-Ekim gibi ayları bekleyebiliriz. Yani şu an daha birçok yabancı yatırımcı tatilde ve de enflasyonun, yıllık manşet enflasyonun düştüğünün gerçekten görüleceği aylar da Eylül-Ekim. Yani politika faizinin e, cari enflasyonun üstünde olacağı aylar. Hani ekonomi politikası az çok sonuç verdi. Hani baz etkisiyle de olsa e, sonuç veriyor şeklinde daha kuvvetli mesajların e, dünyaya gidebileceği aylar da bunlar. Hani o dönemde yabancı yatırımcının hisse senedine de e, ilgisinin olabileceğini, çünkü işte artık politika sonuç verdi, yavaş yavaş faiz indirimi döngüsü olacak ve burada e, hisse senetleri e, burada getirilerin düşmesi, e, faiz getirisinin düşmesinden yararlanacak şeklinde bir e, ilgi olabilir. Bu da en kuvvetli bence bankalarda olur. Banka, bankacılık hisselerinde olur.
Hı hı.
Yani bu yüzden biz orta vadede daha çok bankacılık sektörünü öne çıkarıyoruz. Kısa vadede yani yüksek faiz ortamından ve değerli T L'den yararlanan e, sigortacılık sektörünü beğeniyoruz. E, telekom sektörünü beğeniyoruz. E, orta vadede e, yani bu faiz indirimlerinin fiyatlanması zaten bir kısmı fiyatlandı ama hani iyice bu noktaya yaklaştığımızın hissedilmesi, enflasyonla mücadelenin az çok başarılı olmaya başladığının görülmesiyle bankacılık sektörü de destekli, e, buradan nasibini alacaktır. E, yabancıların da bu dönemde yani sonbahardan itibaren hani bankacılık sektöründe pozisyonlanmasını bekleriz.
Peki siz sektörlere getirdiniz e, cevabı, ben de oradan devam edeyim. Bugün bir taraftan da imalat P M I rakamlarını aldık. sekiz ayın en düşüğünde kırk yedi nokta iki olarak açıklandı. Yeni alınan siparişlerde de yine e, yirmi aydır e, belki en sert düşüş olarak kaydedildi. Şimdi az önce bankacılık dediğiniz için sor, sormak istiyorum. Bunu da sanayi tarafına da bağlamak istiyorum. Çünkü bugün gelen bilançolarda da işte otomotiv sektörünün bilançolarını takip ettiğimizde artık daralmanın etkilerini yavaş yavaş daha net bir şekilde görüyoruz. Şimdi bu önümüzdeki dönemlerde hem bu datayı, gelen datayı değerlendirecek olsanız hem de bunun sektörel kırılımlarına etkisini değerlendirecek olsanız neler söylersiniz?
Uygulanan para politikasına ve belki gelir politikasındaki sınırlı sıkılaşma diyelim, Temmuz ayında asgari ücret zammı yapılmamasıyla, yani bu politikalarla ekonominin yavaşlayacağı açık. Sanayi sektörü de yavaşlıyor. Bazı sektörler sert bir şekilde frene basıyor. Bazıları biraz daha sınırlı yavaşlıyor. Ama en çok işte dayanıklı mal, döngüsel ürünler, birazcık yatırım perspektifiyle de bakılan ürünler, işte araç, işte otomotiv, beyaz eşya. Bir de hani belki sanayinin çıktısı değil ama konut talebi de zayıf. Yani hem otomotivde galericiler hem e, konut tarafında gayrimenkul sektörü e, rahatsız. E, ama en çok hani bu dayanıklı mal sektörleri e, hızlı daralıyor. Bunlarla beraber tek, ekonomi genelinde bir yavaşlama var. Hani e, hizmet sektöründe de var. Perakende satışlara dair de veriler ciddi bir yavaşlamaya, daralmaya işaret ediyor. E, yani ekonomi yavaşlıyor. İmalat P M I verisinde bir de şunu görüyoruz. Hani verinin detaylarına baktığımızda ihracat tarafı da çok kuvvetli değil. Bir sektör hariç, makine, metal, eşya hariç.
İstihdam tarafında da e, resim birazcık hani çok sert bir e, iş gücü kayıpları falan yok ama hani istihdam tarafında da yine olumsuz sinyaller var. E, bu anlamda ekonominin gerçekten e, yavaşladığını görüyoruz. Önümüzdeki dönemde de hani bunun devam etmesini beklerim. Yani Temmuz verisinin bir önemi de şimdi Haziran'da daralma sinyali verdi P M I ve diğer göstergeler. Ee, ve de Haziran bir bayram ayıydı. Dolayısıyla bayram aylarında zaten otomatik olarak hani mevsim ve takvim etkisinden arındırmaya çalışsalar da üretimin zayıflamasını bekleriz. Bunun üzerine Temmuz'da da iyi gitmemesi, yani Haziran'ki kayıpların telafi edilememesi hani ekonominin gerçekten yavaşladığı konusunda daha kuvvetli de bir kanı oluşturuyor. Bunlar dışında dış ticaretle ilişkili bazı sektörlerde de problem var. Yani tekstil sektörü mesela hem istihdam tarafında hem siparişler hem üretim tarafında bir hayli zayıf. Yani burada küresel rekabette Türkiye'nin artık değerlenen T L ortamında tekstili yüzdürememesiyle ilgili de sorunlar var.
Evet.
Yani tekstil sektörünün de önümüzdeki dönemde çok kuvvetli seyretmemesini, bu zayıf gidişatı sürdürmesini beklerim.
Hı hı.
Ki yani sanayicilerde de yurt dışına yatırım yapma eğilimi var.
Evet. Dağlar Özkan, çok teşekkür ediyoruz. Yayınımıza katıldığın ve sorularımızı yanıtladığın, değerli görüşlerini paylaştığın için.